Öğretmenim ben canlı ders var mı? Ben. Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders.
Sabah 8.30'una ders koymuşlar. 8.15'te uyanıyorum. Açıyorum bilgisayarı, derse giriyorum. Ya bik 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 konuşuyor. Ben de bik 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 izliyorum. Ama ortada öğrenilen bir şey var mı? Yok. Vallahi yok.
Beni sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilaç etme bu derde. Olan sen de gör istemem. Düşe kalka gelme bana, ederin olsun. Sevme beni sevme.
Ya sen tipine kurban, tipe bak, kurban olmuş ya.
Sen çevrim içi, ben çevrim içi. E neden yazmıyorsun canımın içi?
Gelip aleme feryadım harayım. Bir ümidim olsun her zaman arayım. Okşayım telini saçını darayım. Öpüm şirin şirin yanaklardan. Ne bilsin ağlamak çaremi həllimi. Öleceğim kalacağım bu sence belli mi? Şair kadınsan alım tesellimi. Sətirlərdən varaqlardan. Küsüm həvəsimdən dodaqlardan.
Kız öldü diyorum, tek başına sokağa mı çıkmış diyor. Kız öldü diyorum, nasıl giyinmiş diyor. Kız öldü diyorum, soyu sopu dini ırkı neymiş diyor. Yahu kız diyorum öldü, geleceği öldü, hayalleri öldü, umutları öldü. Annesi babası öldü. Kız öldü diyor.
I'm your girl, I'm your girl, I'm your mama. Come on boy, don't be shy, don't want drama. I'm your girl, I'm your girl, belladonna, sexy mama.
Hiç güzel değilsin.
Güzelim.
Hiç de güzel değilsin.
Hayır güzelim. Anne ben güzel miyim?
Çok güzelsin anneciğim.
Bak güzel.
Hayır. Hayır, çok çirkin.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben güzel miyim?
Çok güzelsin.
Çok çirkin. Hiç
Kumalala, kumalala, kumala savesta. Kumalala, kumalala, kumala savesta. Oh no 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 savesta. Oh no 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 savesta. Kumalala, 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 kumala savesta. Kumalala, kumalala, kumala savesta. Oh. Kumalala, kumalala, kumala savesta. Kumalala, kumalala, kumala savesta. Oh.
Hadi bakalım. Burada, ortada, köşede, ortada, köşede. Çabuk. 4, 5, hadi. 6, 7.
Go, go, go stupid. She was smart like an A+ student.
Herkes kaybettiğine yansın. Sen benden başla.
Bozar mı sandın acılar? Belaya atlar giderim.
Herkes
Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa. Bilmem kim.
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü, kırıldı. Yani kalbim kırıldı demek. Çok üzüldüm demek.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler. Öldüğümde söyleyeyim, bir güldüğümde dinlesin ve dur desin. Gelmesin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda. Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler. Öldüğümde söyleyeyim, bir güldüğümde.